Herkese merhaba arkadaşlar. Bir El Beş Parmak kanalımıza hoş geldiniz. Ben Cihan, Zerda, Büşra, Çağla. Evet, bugün yepyeni bir oyunla karşınızdayız. Bugün gülmeme challenge yapacağız. Ee, güzel bir oyunca oyun olacağını düşünüyorum. Ee, soğuk havada soğuk esprilerle karşınızda olacağız. Aynı zamanda içimiz ısınsın diye kahvemizi aldık, içiyoruz. Hadi oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuza başlayacağız. Ee, oyun öncesinde ikili grup olalım dedik. Ee, benle Büşra, Çağla ile Zerda. İlk oyun bizim aramızda gerçekleşiyor. Ee, bakalım birbirimizi güldürebilecek miyiz? Ee, soğuk esprilerle karşınızdayız. <clears throat> O zaman başlıyorum.
Başla.
Ağzını açar mısın? Virüs var ağzına, saldın üstüme her şeyi.
<laughs> Birisi değilim canım.
Hadi canım, hadi başlıyorum.
Canım.
<clears throat>
Zerda gülme.
Şansım.
İlk sorum geliyor.
Ne sorusu diyor?
Adamın biri gökdelenden banka düşmüş, ölmemiş. Neden? Çünkü bank pamuk bankmış. <laughs> Gülüyor bu. <laughs> Gülüyor baksana.
Aa, bana bakıyor, ben ona bakıyorum.
Ya kime bakayım ben, bu tarafa mı anlatayım?
Ya Zerda sana güveniyordum ben.
Hayır, Cihan abi bak.
<laughs> Kalk kalk kalk, bir sıfır.
Ya güveniyordum ya.
Hayır hayır, bir dakika.
Ne?
Çok konuştuk orada. Birinden başlayalım.
Ne demek istiyorsun sen ya?
Ben ilk başta çok
Ya Zerda ya.
Kalk kızım. Bir sıfır. Hadi bakalım. Hoş geldiniz.
Baykuşlar vedalaşırken ne der?
Ne der?
Bay bay baykuş.
Olmadı ya. Söylüyorum.
Tamam,
Yangın dolabını açarsam ne olur?
Abi ben buna bakınca gülesim geliyor ya.
Evet. Her şeyi oturtmuşlar.
Ne oldu?
Tamam, o gülmedi mi?
Söylüyorum. Yan kızar.
Bu gülmedi mi?
Çok kötü ya.
Soruyor güldü anacığım.
Espriden söylemiyorum.
<laughs> Cevabı gülmüyor ki.
Cevap çok kötü çünkü. Ama bak ben tipine bakınca gülüyorum.
Evet.
Zerda'da da aynısı oluyor bence.
Yoksa ben şey gülmem ki, pamuk muymuş
Tamam.
Aynen öyle.
muymuş.
Ama çok da komik değildi, güldün ama. Çok eğlenceli geldi sana.
Tamam.
Karşımda sen vardın.
Ne demek istiyorsun?
Ay'a ilk bayrağı kim dikmiştir?
Duydum bunu sanki ya. Terzi.
Biliyormuş cevabını ya. Pit oldu.
O zaman söylüyorum. Bill Gates neden grip olmuş?
Windows açık kalmış.
Biliyorsun abi, sayalım mı?
Hayır ya, ben bunun cevabını söyledim, o yüzden güldüm.
Tamam, aferin. Bravo.
Biliyorum cevabını lütfen.
Tamam.
En kaslı İlyas kimdir?
Kimdi?
Kasım İlyas. Güleceğim artık ya.
Kimdi?
Gülmüyor bayağı. Biz nasıl güleceğiz bunu?
Abi beni rahatlatma ya. Söylüyorum. Her şeyi bilen ördeklere ne denir?
Neden?
Bilendax.
Çok kötü.
Evet Cihan abi.
Dualarım sizinle.
Saçı olmayan kele ne denir?
Ne denir?
Söyleyeyim mi?
Söyle.
İlker. Gülsene.
İlkel mi? Tutmadı ya.
Değil mi?
Evet. Hiç terlemeyen devlet memuruna ne denir?
Ne denir?
Noter.
O güldü ama o güldü.
Cihan abi güldü.
Sen de bayağı gülüyorsun. Kalk ya.
Cihan abi güldü.
Nasıl ya?
Hayır sen güldün bayağı.
Sen güldün diye güldüm
Sen güldün bu sefer.
Biz
Böyle
ben.
Sen niye güldün?
yaptın.
gülmüyoruz bunu.
Hayır,
Sen niye güldün?
Hayır
Güldü
böyle yaptın.
ya.
diye güldüm.
<laughs> Az önce bana da öyle güldün.
Sen güldün.
Kalk sensin.
Abi tebessüm de mi yapmayayım?
Ama bak ben daha demin tebessüm ettim diye
Etmiyorsun, manyak mısın ya? Çık çık hadi.
Nine yani.
çıkardım.
Sen tebessüm etmedin ki böyledir. Zor tutuyordu kendini yani.
Hadi çık çık.
Ya
Hadi abi hadi.
Ben ördeği ne denir? Ne denir? Kıkırdak. İlgimi çekmedi.
Anladım sen espriyi.
Evet.
İlginç, çok çok ilginç.
Geçiyorum. Eli olmayan babaya ne denir?
Ne denir?
Noel Baba.
Ya sen güldürdün.
Bunun neyine güldün?
Sonuç olarak güldü.
Ya ağzına tüküreyim ya.
Telefonu kapattı.
Adamın biri bir gün kurulanamamış. Neden?
Neden?
Yaş günüymüş.
Ey.
Ne yapıyorsun ya?
Geçiyorum.
Büşra orası bir tepkiydi ya. <laughs> İğrendim senden ya.
Ay. Bilemedim.
En şişman kız kimdir?
Nereden geliyor?
Kimdir?
Şimdi.
Fatma.
Bunu biliyordum. O zaman kolay geliyor. Hiç bu olmayan adamı adam yapmıyor.
Ne yapacağım?
Hepsini tamir ettirmişler. E, gülmüyor. <laughs> Ne yapacağız?
Geçeyim mi?
Devam et.
Yeni yapılmış resimlere ne denir?
Ya desin bu. Biliyorum. Ben söylüyorum. Örümcek adam ağ asamıyormuş. Neden?
Neden?
Çünkü ağ bağlantısı yok. Gül artık ya. Uy demekten gülemiyor ki bu.
Kendini uyuyaveriyor.
Evet.
Oradan gülmeyi payına katıyor.
<laughs> Gülmeyi kapatıyor.
İneklerin sevmediği element nedir?
Ne, nedir?
Azot.
Aa, en sevmediği ot nedir? Bence soracağım. Çok güzel hoca sormuştum. Geçiyorum. Cinali mavi mürekkebe düşerse ne olur?
Ne oldu?
Blue jean.
İyi. Bu ne?
Ne yapıyor Büşra? Gülüyor mu gülmüyor mu karar ver.
Güldüm güldüm.
Yavaştan böyle ki.
Evet hayırlı bir soru bu.
Tamam.
Almanya'da Almanlar yaşıyorsa Sakarya'da Sakarlar mı yaşar?
Kamera alıyor sesini.
Çok saçmaydı bu ya. <laughs> Evet. Galiba sakallar yaşar. Geçiyorum üzerinden ben bu soruyu.
Getirdi getirdi.
Erkek ata ne denir?
Bayat. Ah Kiko. O zaman geliyor. Fransız İhtilali neye karşı yapılmıştır?
Neye karşı?
Sabaha karşı. <laughs> Bunu bilirsin ya. Küçük su birikintisine ne denir?
Ne denir?
Yüzüme baksana. <laughs> Yüzüme. Sucuk. <laughs> Yüzüme niye bakmıyorsun?
Sen güldün.
Yok bir dakika ya, bir dakika, hayır.
Güldün. Sen güldün.
Kız böyle.
Aa, alakası yok.
Ama evet yüzüne bakmıyor.
Yüzüme bakmıyor ki.
Bak yüzüne bak.
Ya yok, öbür soruya geçelim.
Ama güldün.
Yok ben kızım böyle yüzüme
İyi geçti tamam.
Evet yüzüne bakmıyor ama.
bakmıyor.
Ben oraya geçmemek istiyorum.
O zaman ben de bu tarafa konuşayım.
Biz Büşra'yla oturmamız lazım. Sabaha kadar
En güzel çay hangi dağda içilir? Mutfakta diye bakma kızım, bu tarafa bana bak.
Ne mutlu? Hangi dağda işte?
Çay bardağında. Olmadı mı?
İkili çekmedi.
Bir dahakine çektiririz artık. <laughs> Soru gelsin.
Çok iğrenç ya.
Söyleyeyim mi?
Dinliyorum.
Sen de mi?
Adamın biri kaleme yere atmış, düş, düşmemiş neden?
Kalemi yere atıyor. Neden?
Çünkü pilot kalemdir.
<laughs> Kendi sorusuna kendi güldü. <laughs>
Hayır, ben aklımda tutamadım ne ne ne.
Telefonu kapattı.
Telefonu da bozuk değilmiş.
Şimdi Zerda yenilmiş mi oluyor?
Zerda ya.
<laughs> Soruyu söyler diye kahkaha atıyor.
<laughs> O var ya ikisi iyiydi ha.
Abi ya Zerda'ya o kadar çok güveniyordum ki oyun başında.
Ya Çağ öyle demeyin, vicdan azabı çekiyorum.
En çok gülen o oldu.
Ne yapayım oğlum?
Ay ya.
Kızım sen neyin vicdanı yapıyorsun? Bu nedir ya?
Az önce bana ne diyor biliyor musun?
E Çağla...
Abi az önce bana diyor ki Zerda, hayatta diyor ölüm var diyor. Gülerim.
Şimdi Zerda yenilmiş e, şey olur mu? Yendi
Yenildi şu an.
Şey o soruyu anlatamadım
güldü diye.
<laughs>
ama.
O zaman bitti oyun.
Anlattı.
Bitti.
Anladın mı sen?
Beş oldum galiba değil mi?
Pilot kalemi dedi.
Pilot uçuyor ya Zerda.
Düş, düşmediği için hani pilot kalemi olduğu için uçuyor pilot yani, anladın mı? Yani senin esprini ben açıklıyorum yani.
Hayır sen anladın mı diye soruyor. O kadar mal değiliz, abartma sen de.
Ha, malım.
<laughs> Öyle mi? Zerda'nın alnına bakın arkadaşlar. <laughs> Alnım, alnım açık diye yakınıp duruyor.
Size
Yani kapalı bir yer göremiyorum.
Olabilir.
Evet arkadaşlar, umarım e, sizler de beğenirsiniz videoyu. Zerda bir arka masaya geçen sonra ışık çok vuruyor orada, gözüm ağrıyor, <laughs> konuşamıyorum.
Alkış.
Bunları kaydedelim.
Abime alkış. Oraları ben keserim.
Oralara yaz günü kar yağıyormuş. Öyle miydi?
<laughs> Ne alaka?
Bizleri takip etmeyi, abone olmayı ve yorumlara bu tarz videolar görmek isterseniz yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.